Herkesin bir köyü olmalı. Şehrin gürültüsünden kaçıp dağların arasında doğayla kucaklaşabileceği, sokaklarında oyunlar oynadığı, bahçesindeki ağaçların dalından koparılan meyvelerin yendiği, akşam olunca köy meydanında komşularla buluşup sohbet edildiği bir köy olmalı. Tüm bunların yanında kışın da kayak yapılabildiğini düşünsenize. Belki de sizin köyünüz Gündoğmuş Pembelik Köyü'dür.
Nasıl çekiyor?
Ben biliyorum nasıl çektiğimi, ondan sorun değil benim.
Oh.
Bir kış masalı en iyi bir dağ kasabasında ya da ormanlar içinde derelerin aktığı bir köyde yaşanır. Ormanlar yaşam dolu. Derelerin içindeki şelaleler gürül gürül akmaktadır. Kışın zor şartlarına karşı bütün canlılar ve bitkiler hayata tutunma çabası içinde.
Nereye gidiyoruz? Tepelere mi çıkıyoruz? Yoksa patikalar içinde keşif mi yapıyoruz? Antalya'nın en güzel coğrafyasına gitmeye ne dersiniz?